Ay. Ay. Çok yoruldum. Ne haber abla? Abla? Buluşma pek iyi geçmedi herhalde. Aa! Abla? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Ay bir dur be kızım be.
Ne oldu? Anlat, niye ağlıyorsun? Çetin manyak falan mı çıktı?
Buluşma lisedeki kimya dersleri gibiydi.
O ne demek ya?
Kız buluşamadık ki. Gelmedi. Daha doğrusu gelemedi.
E, lisedeki kimya dersi gibi dedin ya.
<laughs> Evet işte. Kimya hocası da derse gelmezdi.
Abla, bak sen şimdi bir sakin ol. Bana sakin sakin anlat. Ne oldu? Neden gelmemiş buluşmaya?
Bak şimdi Çetin Beylikdüzü'nde oturuyor, tamam mı? Hı hı. Bu şimdi hazırlanmış, saat dokuzda metrobüs beklemeye başlamış. E, on ikiye doğru bir metrobüs gelmiş ama <laughs> ben kafede yirmi sekizinci çayımı içerken bu bana cevizli bağdayım diye mesaj attı. <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Gülme be, gülme vallahi sinirim bozuk. Tamam gülmüyorum. Bendeki şansa bak. Kız bula bula Beylikdüzü'nden buldum ya. Ya Ankara'dan gelseydi çocuk daha kısa sürerdi.
Ee, şey peki şimdi ne yapacaksınız?
Ben ne bileyim kız. Bir seneye kalmaz görüşürüz herhalde.
Serdar, sen acı çekmek için fırsat kolluyorsun kardeşim. Bu ne hal, bir kendine gel ya, yeter artık.
Ya oğlum ben Gizem'e köpek gibi aşığım. Nasıl filofobik gibi davranacağım?
Aman sana iyilik yapan da kabahat.
Kardeşim numaradan. Kızı araklayana kadar tiyatro çevireceksin ya.
He.
Bak bana. Nasıl kandırdım masalı, nasıl tavladım?
Pardon Batu, nasıl tavladın sen beni? Üç ay boyunca durmadan bara geldin ve kurduğun tek cümle bir bira alabilir miyim oldu.
<laughs> Onu da nasıl söylediysem hemen tav oldum be hayatım.
Ben gelip konuştum be senle. O da yazık, ömrün şuralarda tükenmesin diye acıdığımdan yani.
Wow. Benle ilgilenebilir miyiz acaba şu an?
Kardeşim sen masalı boş ver. Bu kardeşin zamparalığın kitabını yazdı, doğru adrestesin sen.
Lan aklıma bir şey geldi. Dur. Bizim etrafımızda aşktan meşkten anlayan kim var?
Bugüne kadar izlediğim beş bin yedi yüz otuz sekiz filmden öğrendiğim bir şey varsa o da şu. Aşk! Aşk saçmalıktan başka bir şey değil. Papatya çayı isteyen?
Saçmalık, saçmalık. Sus lan. Saçmalıkmış. Sensin saçmalık. Saçmalık, saçmalık.
Ben sana demedim mi kendi işimizi kendimiz çözelim diye.
Saçmalık dedi lan.
Neyse yürüyün gidelim hadi.
Hadi gidelim ya.
Ve hayatı güzel kılan tek şey saçmalıklardır. Bunların başında da aşk gelir. Madem ilişkiye yalanla başladın, o zaman altını dolduracaksın. Boyun kısa kalırsa geleceği göremezsin, değil mi?
Boy diyor kanka. Sıçtı.
Hmm, senin gibi götüm var o yüzden susuyorum.
Boyum kısa.
Ah, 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 ah. Hmm. Hmm.
E, yuh abla.
Hmm.
Hadi kalk. Bak sana Türk kahvesi yaptım.
İstemiyorum ya. Beni şu anda Türk kahvesi dolu bir havuza atsan nafile canım. Hmm. Ah, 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 ah. Hmm.
Alo.
A- Alo Gizem, merhaba ben Serdar. Ee, nasılsın? Hani ağaç evde karşılaşmıştık ya. Ee, filofobik olan.
Aa merhaba Serdar. Ee, ben de senden haber bekliyordum. Nasılsın?
Ee, fena değil, fena değil. Ee, hani müsait olduğun zaman görüşelim demiştik ya. Ee, ben yarın müsaitim, acaba yarın görüşsek mi? Ee, ama tabii müsait değilsen de şey yapmayalım tabii, görüşmeyelim. Ee, yok, kesin görüşelim.
Ha tamam, tamam. Yarın gayet uygun benim için.
Ee, yarın şöyle yapalım, saat ikide buluşalım. Ee, sa- şey yapalım, saati sen söyle. Saati sen söyle en iyisi.
İki gayet uygun.
Ben o zaman şey yapayım. Ee, çok güzel bir yer biliyorum ben. Oraya gideyim, yarın sana konum atarım. Orada görüşürüz, olur mu?
Ha, tamam, tamam.
Ta- e, tamam, tamam. Tamam, hoşça kal. <laughs> Görüşürüz. Görüşmek üzere. Sen niye vuruyorsun lan?
Herkes vurunca ben de gaza geldim kardeşim. Neyse boş ver, önemli değil. İkinci adımı da tamamladığımıza göre süper gidiyoruz kardeşim. Daha ne isteriz be?
Ya Türkan abla sen ne mukaddes bir kadınmışsın ya.
Evet. Rita Hayworth'ın dediği gibi yıldız kayarken erik yemek gibisi yok.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Evet, anladın sen. Hadi şimdi geldi hazırlık zamanı.
Yüreğim bir kuş gibi kıpır kıpırdı. Midemde kelebekler uçuşuyordu. Aşkı temsil eden bütün hayvanlar içimde cirit atıyordu. Bazısı okul bitirmeyi hedefler kendine, bazısı kabarık cüzdanları. Ne bileyim ben de böyle biriydim işte. Ve ikinci günün sabahında gökyüzünün yaratıldığı gibi benim dünyamın kubbesi de yavaş yavaş oluşmaya başlamıştı.